Ne yapıyorsunuz oğlum ya? Orhan! Genç adamsın oğlum, ne yaptın yazın? Alper! Ne yapıyorsun oğlum? Nihat!
Efendim abi?
Ulan ne kadar bağırıyorum ya sabah gene geceden çok. Ne yapıyorsun, iyisin?
İyi abi, sen nasılsın?
Saçlarını maçlarını şekil yapmışsın oğlum.
Şekil yani.
Güzel olmuş oğlum, güzel olmuş.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Güzel, aferin sana, güzel. Vallahi hiç aramadınız aynı ha.
Aradık dönmedin ya.
Ha ha ha.
Sana hediye aldım.
Ne aldın oğlum?
Pin aldım sana.
Pin mi?
He.
Pin ne?
Böyle takmalık pin aldım.
Ne oğlum, nereye takıyoruz?
İşte yakana takarsın çanta.
Sen mi aldın bana?
Evet.
Teşekkür ediyorum Nihat'ım ya.
Şimdi çok uzun süre sonra
Ben elim boş götüm yaş geldim öyle ya vallahi.
olsun abi, bir şey ısmarlarsın ödeşilir.
He. Ne o bunlar bakayım?
Abi bunlar böyle benim bir arkadaşım üretiyor.
He.
Böyle elle boyuyorlar bunları.
Yazık.
Nasıl yazık?
Şey açlar mı?
Öyle değil abi, handmade yani el yapımı gibi düşün.
Ha ha. Ha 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 ha. Hı.
Böyle küçük pinler, sana da böyle iki tane hediye aldık.
He. Ne resmi var içinde?
Bir tane viskili var abi, bir de rakılı var. İstiyorsan
Aa, olur oğlum, şeref madalyası gibi takarız işte. Ne?
işte çekimden sonra takalım istiyorsan.
Rakılı şurama rakı olsun, burama viskili rakılı olsun he.
Şimdi mi takayım?
Yok, çekimden sonra.
Ha tamam.
Oğlum bir açılış partisi gibi bir şey mi yapsaydık, lansman?
Ne partisi abi?
Jaki. Evet, bugün çocuklar okulun ilk senelerinde ilk dersleri nasıl geçer? Lele loloyla geçer.
Biraz daha evet.
Yeni senede ne yapacağız falan filanla. Şimdi yeni senede bakıyorum ne koymuş. Cins şeyi mi öğretelim?
Neyi mi?
Herkes isteyen istediğini.
Evet, bugünün konusu okulda her zaman başımıza gelebilecek ve kendimizi korumamız gereken bir şey değil mi?
Evet. Ne o?
Akran zorbalığı.
Aa, oğlum akran zorbalığı değil. Zorbalık zorbalıktır. Zalim her yerde.
Şimdi şöyle, zorbalığın üç tarafı vardır değil mi? Bir zorba olan taraf, bir mağdur olan taraf, bir de izleyici tarafı.
Nasıl? Şerefsiz olan burada hangisi biliyor musun? Zorba olan değil de bak çocuklar. Zorba zorba oğlum. Zaten bu çocuğu kafesine takmış yani, o ayrı bir şey. Ama asıl orada sinsi gibi şerefi düşmüşler gibi izleyen o üçüncü kişi. Mesela biri birini döver, bu der ki abo ne biçim de dövdü la, kafasına vurdu vallahi, iyi ki beni dövmedi deyip o susanlar.
Kişi ya da kişiler, evet.
Yarın bir gün sizin de şey, bir yerde sıkıştırırlar oğlum sizi.
Evet, seyirciler de zaten kendi içinde ayrılıyor. Bu söylediğin mesela sessiz seyirciler, hiç tepki vermiyorlar zorbalığa karşı.
Orospu çocuğu gibi bir şey onlar. Sessiz aman ha, aman olur oğlum. Yarın bir gün şu, lan şurada bir sessiz olan vardı, ne yapıyorsun lan dıbık deyip kafana vururlar, öyle değil mi?
Evet, bir de zorbaya destek olan, yardımcı olan seyirciler vardır değil mi?
Hı. Onlar zaten oğlum, seyirci mi onlar? Oğlum destek oluyor diyorsun, hem seyirci diyorsun.
Evet, seyirci, işte yani seyirci sınıfından destek oluyor gibi, evet, mesela sözlü zorbalıklara karşı büyük kahkahalarla seyirciler var.
Tezahürat mı yapıyor biri birini döverken? Yavşak gibi kenarlardan gülen, bakın okullarda bir sürü böyle şeyler olur. Şerefsiz oğlanlar olur. Genelde bunlar oğlandır ha. Sıranın arkasında otururlar genelde. Bilmem ne yaparlar.
Öğretmene de hemen bir goy goy yaparlar, bir şey yaparlar falan filan böyle. Kafa yapıları genelde çok düşük olur. Sonradan da bunlar oğlum çok da üzülmeyin bu zorbalık yapanlara. Bunlar genelde zaten okul mokul bitince bir yerlerde it köpek olarak büfe açarlar.
Nasıl?
Mesela bir büfe açarlar, bir şey yaparlar.
Evet, zorbaların...
Böyle mutsuzluk içinde inşallah öyle mi olurlar?
Hayır, inşallah öyle olmazlar. İnşallah artık zorbalık yapmanın ne kadar yanlış bir şey olduğunu öğrenip artık bu davranışı tekrar etmeyi bırakırlar, değil mi?
Gibi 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 diyorsun. Evet evet evet. Peki nasıl zorbalıklar yapılır?
Evet.
Mesela bir derler ki oğlum ben seni çıkışta döveceğim. Oğlum gelsen ben seni çıkışta döveceğim.
Evet bu
Heykelin oraya gel, heykelin orada döveceğim diyen net zorbalar vardır. Net zorbalar. Seni döveceği yeri zamanı verir. Net olarak seni der, şurada der, karşı bakkalın önünde döveceğim der, döver daha. Böyle zorbalar vardır.
evet sözlü olarak başlıyor değil mi zorbalık önce?
Başka? He, böyle önce şey belirtiyor seni.
Tehdit edebilir, aşağılayabilir, küçük düşürebilir.
He. Tabii tabii. Mesela çocuklar ama bu dayakçı zorbalar, bir de böyle bu şey sözelci zorbalar var. Mesela okulunuzda bir tane cüce arkadaşınız var. Şimdi cüce arkadaşınız var. Ne haber lan cüce? Ne yapıyorsun lan cücük? <laughs> Sinirli misin, öfkeli misin? <laughs> Ulan cüceye bak ya. Oğlum göremedim seni falan gibi şeyleri ne yapıyoruz?
Evet. Onu evet, bedensel...
Yapmıyoruz. Daha kaliteli espriler bulun oğlum. Öyle şeyler.
Hayır, hiçbir şekilde insanların dış görünüşü üzerinden şaka yapmıyoruz değil mi?
Ha mesela çirkin bir arkadaşın varsa ona çirkinliği üstünden bir şey yapmıyorum. Ne, söbe kafa ne yapıyorsun?
Hayır.
Kafan da somun gibiymiş. <laughs> Oğlum bunlar güzel ya, bunlar zorbalık değil.
Ama ya karşı tarafın kalbi kırılıyorsa böyle bir durumda?
Mesela ben sana vay ne yapıyorsun? O gözüm aldı oğlum. Vallahi saçların gözüm aldım diyemeyecek miyim sana?
Yani
Oğlum eğilmeden konuş, gözüm parlatıyor kafan. Kafan da ne kadar parlakmış.
ama bu benim kalbimi kırıyor.
Bu zorbalık mı oğlum?
Kalbimi kırıyorsa zorbalık oluyor.
Kalbin kırılıyor mu oğlum kafan parlakmış deyince? Ayarını bilin çocuklar, tamam mutlaka bir şey diyeceksiniz. Mesela bir arkadaşınız diyelim ki topal. Mesela ne haber topu?
Yani hayır.
Topu hoş geldin.
Hayır.
Vay topu ne haber?
Hayır.
Vay kekliğim gelmiş seke seke <laughs> gibi şeyler.
Hayır. Asla söylemiyoruz değil mi? Onun yerine arkadaşımızın engellerini aslında görmediğimizi, onunla arkadaş olmak için o engellere bir sorun teşkil etmediğini söylüyoruz değil mi?
Ha, onun yerine vay ne gibi öyle diye, öyle mi yapıyoruz oğlum ha?
Evet.
Şimdi bıçak çekilir falan bir şeyler on...
Bıçak niye gidiyor?
Küçüksün, o sen çıkışta şurada döveceğim oğlum demiş. Sen de gel oğlum gel gel. Mesela o geldiğinde oğlum de ki şak bıçağını gel oğlum gel.
Mesela bir münakaşa.
Ölümden öte köy mü var lan gel oğlum geldi.
Zorbalıktan kurtulmanın en iyi yolu...
Küçük bıçaklar taşımak.
Hayır, yaşadığımız bu problemleri ebeveynlerimize gidip açıkça ifade etmek.
Oğlum ben eskiden babama derdim ya baba işte şu oğlan dövdü demeye kalmadan bir de bana vururdu.
Niye?
Yemeyeydin diye.
Ama öyle olmaz. Ama bak ne öyle geliyor insan öyle yetişkinince.
Yemeyeydin oğlum. E ne oğlum peki yani dayak yedin seni babama söylerim gibi bir...
İşte ama niye yavşakçı olsun?
O da çok yavşakça ya.
Gücümüzün yetmediği bir yerde bir mağdur durumundaysak tabii ki büyüklerimizden yardım...
Oğlum o zaman tuzaklar kurun.
Nasıl? Hayır.
Tuzaklar kurun oğlum.
Seni mesela biri seni dövdü senden büyük.
Evet.
Giderken şunu de. Sen enişteme s**eceğim oğlum. Sen enişteme s**eceğim.
Hayır öyle bir şey. Abi öyle bir şey.
Bekle oğlum. Enişteme s**eceğim deyip en azından s**ecek bir enişteniz olmasa bile varmışçasına bir hava estirebilirsiniz.
Evet.
Öğretmen değil mi? Sakın ha. Arkadaşlarınız mesela... Bir dakika. Konuyu toparlayalım. Öyle mesela küçük bir çocuk gördüğünüzde ne yapıyorsun lan bilmem ne deyip dövmeyeceksiniz.
Evet. Küçüklerimize sevgi.
Küçükleri dövmeyin oğlum. Kendi yaşıtlarınla cebelleşiyorsan cebelleş. Neyse. Ya da arkadaşınız kör, arkadaşınız topal, arkadaşınız çirkin, arkadaşınız çok uzun boylu, vay deve, cüce bilmem ne, vay gudik boy ne yapıyorsun falan filan gibi şeyler yok.
Evet. Masal saati diyelim mi?
Vuralım oğlum lan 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 lan, haydi göre masal saati.
Ring ring. Onu nasıl yapıyorduk ya? Masal saati mi diyelim?
Hadi oğlum oğlum masal saati.
Rrr, yok o değil.
Lan oğlum ne?
Ring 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 ring. Evet evet ben karıştırdım.
Neyse ya. Bir coşku veriyorum sana.
<clears throat> Evet.
Masal.
Evet.
Bugün bu yeni eğitim öğretim dünyamıza yeni açıldı bugünlerde biz de kendi geleneklerimize, kendi edebiyatımıza bir gönderme yapacağız.
Evet. Ne güzel.
Türk edebiyatına bir gönderme yaparak ölümsüz yazarlarımızdan Ömer Seyfettin'in Diyet hikayesini buradan size gönlünüze ne yapacağız?
Evet.
Nakşedeceğiz. Evet, diyet.
Diyeti nasıl anlatacaksın abi?
Oğlum müfredatta var.
Ama
Yazı var oğlum, milletimi anlatın diyor, anlatacağız. Evet, diyet. İyi dinleyin çocuklar.
peki.
Koca Ali. Doğru mu diyorum?
Evet, Koca Ali isimli.
Koca Ali diye bir yiğit varmış Ömer Seyfettin'imizin ölümsüz eserinde.
Evet.
Vay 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 vay, nasıl bir yiğit? Fakir. Fakir oldukça gurur basmış.
Evet.
Fakir oldukça gurur. Babası fakirleştikçe bu gururlanmış. Babası fakirleştikçe gurur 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 derken Japon gururu gibi olmuş adam.
Evet.
Gururdan yekpare gurur olmuş.
Evet, Demirci de çok evet.
Akıl hastası gibi gururdan artık delirecek gibi olmuş. Koca Ali miydi?
Evet, ismi Koca Ali ve Demirci.
Koca Ali. Okuma yazma yok Koca Ali'de tabi, babası da onu demirciye veriyor. Gururdan okuyamamış neredeyse. <laughs> Neyse, demirci de bu vururken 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 kolları molları oğlum ne biçim olmuş biliyor musun? Zopa gibi olmuş böyle, güçlü kuvvetli. Ha, Koca Ali dedim miydi?
Evet.
Adama vallahi şeyini fıttırır ha, koydu muydu?
Evet, çok çok iyi bir demirciymiş değil mi Koca Ali?
Demirci oğlum bilekleriyle ne biçim ne biçim vurur böyle.
Evet, etrafta adı duyulmaya başlamış.
Demir dövüyor lan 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 lan. Hatta özel kılıçlar yapıyormuş. Bizim dönemimizin Hatter Hanzo'su gibi bir adam.
Evet, doğru.
Çift su veriyormuş oğlum çeliğe. Masal bu ya, bir gün bu camiye gidiyor. Allah kabul etsin.
Evet, iki tane derviş gelmiş.
Yatsı namazından sonraki derviş gelmiş. Demiş ki ya cemaat-i Müslümin demiş oradan müezzin. Müezzin sesini yap. Cemaat-i Namazdan sonra ayrılmayın, iki tane mesnevi şeyimiz mesnevi okuyacaklar demişler.
Evet.
Vay demiş, ben vallahi Koca Ali de mesnevi hastası mı?
Evet.
Koca Ali de mesnevi hastası mı?
<laughs> Evet.
O da vay demiş ya, dinlerim vallahi demiş.
Evet.
Huşu içinde mesnevi dinle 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 dinle. Bir saatine bak, bir saat de yok neyse. Bakmış gece yarısı olmuş, abo geç kaldık demiş.
Sonra
Çıkma yasakları var, olağan hal uygulaması varmış.
evet, köyün ağası
Olağan hal uygulamasında gece 12'de
12'den sonra sokağa çıkmayı yasaklamış ama
olağan halden dolayı. Bu da evine koşa koşa gidiyor ulan mesnevileri dinleyeyim derken, vay arkadaş derken zabıtalar mı?
evet. Bekçilerle karşılaşıyor.
Bekçiler, zabıtalar nereye giden oğlum demişler. Bu esas duracak amirim demiş, kumandanım demiş, ben yatsı namazını kıldım he demişler. Ondan sonra mesneviler geldi, ben ya tamam yeter demişler ya.
Evet.
Öbürü de ben tanıyorum ya bu demirci demişler. Hadi evine git yalnız koşarak git ha falan demişler.
Evet. Evet.
Sağ olun kumandanım, teşekkür ediyorum, Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kumandanım, Allah razı olsun diye bu evine gitmiş.
Evet.
Evine gitmiş ki evde kapısı açık.
Evet. Evde çok değerli bir şey olmadığı için de çok da önemsemiyormuş zaten Koca Ali, değil mi?
Biraz gururda mal mı oğlum, niye önemsemiyor?
Abi zaten değerli bir şey yoksa diyordu ki.
Neyse ne oğlum, evine biri girmiş mahrem, insan bir bakar yani.
Evet. Herhalde bir bakmıştır.
Bakmazsan da işte neyse hikaye devam edecek. Bu demiş ki neyse ne ya, kapım açıksa açık, girdiyse gir demiş, vurmuş kafayı yatmış.
Evet, sabah olmuş ve o akşam karşılaştığı bekçiler kapısına dayanmış Koca Ali'nin, değil mi?
Lan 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 lan. Yat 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 yat, şafak operasyonu.
<laughs> Ya.
Şafak operasyonu oğlum. Koca Ali'ye şafak operasyonu çekilmiş.
Evet.
Ne oldu ne oldu demeden yat oğlum bas kafayı falan diye bunu hop derdest etmişler.
Evet, almışlar götürmüşler.
Çünkü bir cinayet işlenmiş.
Evet.
O cinayetin kanlı derisiyle koyun çalıp koyunu kesip onun evine mi suçüstü atmışlar? Kese altınları mı atmışlar? Suç atmışlar.
Evet, üzerine Koca Ali'nin üzerine bir suç yıkılmış.
Şafak operasyonu alındı mı Koca Ali?
Evet.
Şafak operasyonu alındı mı Koca Ali?
Evet.
Alındı. Bu demiş ki amirim kumandanım ben mesnevi. Lan ses demişler, daha mesnevi diyor bir şey diyor. Evinde de bir şeyler bulundu. Neyler?
Böyle altın kesesi, bir iki damla kan evet.
Ya deliller bulundu diyorlar. O zaman da kanuna göre diyorlar ki kesin lan elini. Kesin oğlum elini.
Evet,
Bir elini kesin oğlum gibi. Çok kanunlar böyleymiş.
bir bedel karşılığında cezasının affedileceği söylenmiş ama
Ya para ver elini keselim.
evet.
Ya para ver elini keselim demişler.
Koca Ali'nin de maddi durumu iyi olmadığı için
Gururu da var. Kimselerin o gururu var ya adamın.
evet.
İşte ulan elimi kes ama demircilik yapamam derken ya demişler bu adam ey demirci ya bunu bir borç para verecek yok mu derken ay şerefsiz kasapmış.
Kasabı buluyorlar değil mi? Kasap Hüseyin'di galiba.
Neyse ne şerefsiz kasap.
Evet.
Şen kasap gibi şerefsiz kasap.
Evet.
Ben para veririm mamma demişti. Bir Ali Şen gibi oynayayım bunu. Ben parasını veririm Allah ama yani ömür boyu da bana çalışın <laughs> diye.
O ne abi?
Böyle ben kötü yaptım oğlum, Ali Şen çok güzel yapıyor.
Evet gibi.
Neyse rahmetli. Ondan alım. Evet.
O demiş ki parasını veririm ama ömür boyu bana çalışacak demiş.
O kadar gururlu olan Koca Ali...
Bu çocukluğuna bakıyor musun?
Ne alaka abi?
Bir küçük parayı ömür boyu çalışsın diyor ya.
Abi o zaman demek ki öyleymiş anlaşmalar. Yani bugünkü gibi değil.
Neyse koca Ali de ulan elimi keseceğiz.
Evet.
Ey demişler madem öyle tamam demişler.
En azından mesleğimi ve zanaatımı kaybetmeyeyim diye düşünen Koca Ali bu sefer kasap için çalışmaya başlamış değil mi?
Çalışmaya başlamış. Neyse bir gün işte vay ne yapıyorsun lan çolak olacaktın ha vallahi çörpeşik olacaktın. O sırada da Koca Ali dahrayla yani satırla et kesiyor ondan sonra.
Evet.
Et keserken sen Koca Ali şey ol şerefsiz kasaba oyna bakayım.
Tamam. Hey Koca Ali, ne yapıyorsun? Benim parasını verip kurtardığım kolunla bana mı çalışıyorsun? Ha Ali, bir ömür boyunca bana mı çalışacaksın Ali? <laughs>
Ulan yeter!
Abi ne yapıyorsun?
Al lan diyetini! Al oğlum al diyetini! Al diyetini ne yapıyorsan yap! Yetersin!
Abi canlandırıyorduk.
Yetersin!
Abi kurban olayım. Beyler bir doktoru moktoru bir hastaneyi arayın. Abi, abi gel. Abi kurban olayım gel. Gel taktırırız geri, bir şey olmaz gel.